En çok merak edilen konu elbette ki. Seyyanen zam umutları tamamen bitti mi Özgür Bey? Yani e, seyyanen zam artık emekliler için bir hayal mi? E, Mehmet Şimşek'in politikalarına baktığımızda, gelen e, tuhaf vergilere baktığımızda hala hükümetin bir şekilde hazineye kaynak yaratmak e, derdinde olduğunu görüyoruz, sıkıntı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla emekliye seyyanen zam umutları tamamen bitti mi? Ocak'ta ne olacak emekli zammı?
Artık oransal olarak geçen yıllarda da bunu söylüyordum ama şimdi daha da e, durum emekliler açısından kötü oldu. Bu nedenle oransal artışın bir anlamı yok. Mesela emekli aylıklarının yüzde on mu yapılacak, yüzde on beş mi, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş mi? Yani yüzde onla yüzde yirminin artık bir farkı yok. Yüzde yirmi, yüzde otuz alım gücünü arttıracak artışlar olmaz bunlar. Mesela on beş bin lira alan kişiye emekli aylığı ya yüzde on beş, iki bin iki yüz elli lira mı artış yapılacak yoksa yüzde yirmi beş, üç bin yedi yüz elli lira mı?
Evet.
Ya bunun artık bir önemi kalmadı. Emekli aylıkları güncel değerini yitirdi. Emekli aylıklarının güncel değerini koruması için. Bugün Dünya Gazetesi'nde de ben bunu yazdım. Uzun uzun yazdım. Emekli aylıkları güncel değerini yitirdiği için emekli aylıklarını siz güncellemeden üzerine biz işte enflasyon, TÜİK enflasyonu açıklamış, yüzde altı ay yüzde on beş çıkmış, üzerine koyacağız. Bu durumda sadece alım gücünü daha çok azaltır hükümet. Bunu da hedefliyor olabilir enflasyonu düşürmek için. Ama insanları çok çaresiz durumda bırakacak. Bakın, insanların yaşadıklarını insanlara anlatmak istemiyorum.
Evet.
Ancak kredi, kredi kartları, bunları ödeyemeyenler daha da fazlalaşacak. Yani insanlar bu sefer birbirine zarar verir.
Ay, evet, doğru söylüyorsunuz. Ama yani e, diyorum ya,
Kök aylık meselesinde ortadan kalkması lazım. Tamamlanan aylık, kök aylık meselesinde muhakkak ortadan kalkması gerekiyor.
bu kesin. Ama ben şey e, görüşünüzü merak ediyorum. Yani e, bu hükümet emekliye seyyanen zammı tamamen rafa kaldırdı mı? Yani tepkilere rağmen bir sonuç gelmedi. Önümüzdeki süreçte böyle bir şey yaparlar mı acaba? Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, şu anda ekonomik uygulamalarına baktığımızda böyle bir durumun olma ihtimalini ben görmüyorum.
Yok değil mi? O gün dediğiniz güncellemeyi yapmayacaklar gibi görünüyor yani.
Yapmayacaklar. Yani bunlar hiç yapılmayacak anlamına gelmiyor. Bir yıl sonra mı olur, üç yıl sonra mı bilmiyorum. Ama şu anki hükümet hiç kimseye hiçbir şey vermeyip, hak ettiğini de vermeyip şu enflasyonla e, mücadelede biz kararlı bir şekilde devam ettik. Enflasyonu düşürdük. Bakın işte yüzde yirmilere düşürdük, yüzde onlara düşürdük. Bunun derdindeler şu anda. Bunun için de harcamanın kısılmasını istiyorlar. İnsanlar harcayamasın. Yani bir şeyin fiyatı artar deyip de aldıkça da enflasyon artmaya devam ediyor. İnsanın cebinde de para olmasa zaten bir şey alamaz.
Alamadığı için o ürünlere, mala toplu halde talep çok fazla yükselmez, artmaz. Talep artmazsa da fiyatlar artmaz. Fiyatlar artmazsa da enflasyon olmaz. Mantığıyla şu anda hükümet hareket ediyor. Bu nedenle de ne vermezsek bizim yararımız olur, enflasyon hedefine ulaşırız şeklinde bakıyorlar. Bakın mikro düzeyde olaya bakılmıyor.
Evet.
Makro, böyle büyük çerçevede Türkiye'ye bakıyorlar. Diyorlar ki biz bu ülkede enflasyon var, fiyat istikrarsızlığı var, bunu düşürmeliyiz. Ama bireysel olarak kişiler zor durumda, aylığıyla geçinemiyor, ödeme yapamıyor, esnaf borcunu ödeyemiyor, batmış çıkmış, onunla ilgilenmiyor şu anda. O diyor, onun kendi problemi diyor. O kendisi o problemi kendi çözecek diyor. Ben hükümet olarak diyor ona karışamam. Biz makro büyük ölçekli olaya bakıyoruz. Büyük ölçekli baktığımızda da enflasyonu nasıl düşüreceğiz? Fiyat istikrarını nasıl sağlayacağız? Bizim şu anda tek derdimiz bu diyor. Vergi ödemeyenlerden vergi alacağız. Ayrıca ekstra vergiler getireceğiz. Yeni vergiler getireceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin, bakın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bittiği gün bir tweet yazdım. Bir dahaki hafta buluruz. Şimdi eskiye gitmeyelim. Cumhurbaşkanlığı seçimleri bitti dedim. Bundan sonra Türkiye'yi yeni vergiler, ek vergiler ve zamlar bekliyor. Cumhurbaşkanlığı seçimi biter bitmez ben bunu Twitter'da bunu yazmıştım. Çünkü hükümet de o dönemde biraz böyle sesini çıkarmadı. Tekrar oy alayım dedi. Cumhurbaşkanı tekrar seçilsin, seçileyim diye düşündü Cumhurbaşkanı da kurmaylarıyla beraber. Ondan sonra gereğini yaparız dedi. Bakın ondan sonraki süreçte biz ne diyoruz? Bakın seçim olmayacak. Onlar da demek ki bunları planlı, programlı e, kağıt üstünde görerek yani ne de olsa seçim de olmayacak. Kazandık mı ondan sonra icabına bakarız şeklinde hareket ediyorlar şu anda. Ekonomide yaşanılan sıkıntının faturası şu anda millete kesildi. Yani yüzde yüz. iki bin yirmi beşte bu, bunun için çıkamayacak insanlar. Artış yapacaklar mı? Seyyanen artış bence yapmayacaklar. Asgari ücreti, aylardır söylüyorum.
Yapmayacaklar.
Asgari ücrete düşük oranlı artışlar yapılacak. Mesela başka sosyal güvenlik uzmanları televizyonlara çıkıyorlar. Anlıyorum, bana cevap veriyorlar. Ee, işte yüzde yirmi beş asgari ücret diyorlar. Az böyle olmaz. İşte yüzde yirmi beş otuz olmazmış. En az yirmi beş bin lira olurmuş. otuz bin lira diyenler var. İşte biz emekli aylığı ile ilgili söylüyoruz. Hayır, daha üstü olur falan. Bakın, gelinen noktada herkes benim dediğime geldi. Şu anda herkes benim dediğime geldi. Bazıları şunu söylüyor.
Yani
Özgür Bey, siz her kanala çıkıp bunu söylüyorsunuz, hükümeti cesaretlendiriyorsunuz. Ya kardeşim,
Ya Allah aşkına mantıksız bir yorum yani. Kim kimi neye cesaret eder?
hükümet yetkilileri şu anda ne vereceğini e, söylemek istemiyor. Son güne kadar idare ettirmek istiyor. Ama ben biliyorum ne vereceğini ve sizlere de anlatıyorum.
Evet. Yani sizin söylediğiniz yine aynı şekilde diyorsunuz ki, e, emekliye sadece enflasyon farkı verilecek Ocak ayında. Bu da, e, S S K, e, emeklilerine yüzde on üç demiştiniz değil mi? yüzde on üç ile on beş.
yüzde on beş, maksimum yüzde on beş, yüzde on altı maksimum çıkacak. Şimdi enflasyon yüzde kırk bir buçuk bir enflasyon hedefi var. Bu enflasyon hedefini tuttururlarsa yüzde on üç buçuk.
yüzde on üç buçuk S S K Bağkur emeklileri ve, e, memur
Memurlara, memur emeklisi de yüzde on.
yüzde on sadece. Bunda kalacak.
Evet, yüzde on, yüzde on, yüzde on buçuk.
Şey yapılmayacak. Asgari ücret
Asgari ücretin de ben yirmi iki bin liraya geçeceğini düşünmüyorum.
maksimum yirmi iki bin lira olur diyorsunuz.
Evet, umarım daha iyi olur. Bakın ben yirmi iki bin lira olsun demiyorum. Ama hükümetin maksimum yirmi iki bin lirada tutacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
E asgari ücrete bakın, asgari ücret şu anda on yedi bin lira. Diyorlar ki asgari ücret otuz bin lira olacak. Evet olsun. Olsun demek ayrı, istemek ayrı ama olacak demek ayrı.
Olsun.
Asgari ücretin otuz bin lira olabilmesi için asgari ücrete yüzde yetmiş yedi oranında artış yapılması lazım. Yani ben hiçbir şey söylemeyeyim, size sorayım. Sizce bu hükümet yüzde on yedi enflasyon hedefi varken asgari ücretin yüzde yetmiş yedi artışına izin verir mi? Yapar mı?
Hayatta yapmaz. Hayatta yapmaz.
Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. yüzde yetmiş yedi oranında artarsa otuz bin lira olur asgari ücret.
Mucize olması lazım. Yok, hiç zannetmiyorum ben de. En düşük emekli maaşı artışı da olabilir diyorsunuz yine.
on beş bin lira, en düşük emekli aylığını on beş bin liraya çıkartırlar.
on beş bin liraya çıkarılır en düşük emekli aylığını. Bu durumda işte on iki bin beş yüz lira alan on beş bine mi tamamlanıyor? Evet, öyle olacak.
Evet, dul yetim aylıklarında en düşük aylık da bu e, üç bin yedi yüz elli liraya çıkar. Mesela yetim bir çocuk, kız çocuğunun üç bin yedi yüz elli lira olur aylığı. Çalışmayan bir kadının eşinden dolayı dul aylığı alan bir kadın da yedi bin beş yüz lira olur aylığı.
Ay, nasıl geçinecek insan?
Kendisi çalışmıyor da emekliyse, kendisi çalışmıyor, kendisi çalış, çalışmıyor ya da emekli de değilse on bir bin iki yüz elli lira olur.
Allah yardım etsin. Yani gerçekten Allah yardım etsin. Çünkü hakikaten emeklinin, asgari ücretlinin, e, dar gelirlinin, e, başka bir şeyi kalmadı.